Madem hukuk diyordunuz, ihale mevzuatını onlarca kez niye değiştirdiniz? Niye en büyük ihaleleri bir istisna maddesiyle acil işler kapsamına alıp yarışmayla yapmadınız? Kimlerin vergi borçlarını neye göre sildiniz? Varlık fonunu neden kurdunuz? Varlık fonuna hangi şirketleri kattınız? Neden bu varlık fonunun denetimsiz kurulmasını istediniz? Sayıştay'ın bile denetiminin olmayacağı bir yapı kurdunuz. Niçin bu fonu kurulduktan hemen sonra altmış üç milyar lira borca soktunuz? Ben tabii milyar diyorum ama bazen eski altı sıfır atılmadan önceki alışkanlıklar da hala var. Eski parayla arkadaşlar altmış üç katrilyondan bahsediyoruz. Böyle bazen altmış üç milyar deyince günlük hayatta hala kullanılabiliyor. altmış üç katrilyon eski parayla, altmış üç milyar yeni parayla varlık fonu şu anda borca batmış durumda. Hani varlık fonuydu? Amaç başka, niyet başka. Doğmamış çocuklarımıza kadar bizi neden borçlandırdınız diye ben bugün tekrar soruyorum. Sanki daha iktidara yeni gelmiş gibi birkaç göstermelik değişikle işlerin düzeleceğini de zannetmeyin. Olmayacak.